Organik tasarımlarıyla dikkat çeken Nejla Güvenç yine çok beğenilen bir defileye imza attı. Defile koleksiyonunu Nejla Güvenç'ten dinleyelim. Moda tasarımcısı Nejla Güvenç koleksiyonunda lüks ve harcamaya karşı doğaya saygılı bir mimar titizliğinde organik şekillerden esinlenerek silüetlerini mükemmel bir simetri ve dengeye oturtuyor. Koleksiyonda soğuk, temiz kireçli tonlar, kış keneviri, kayısı yeşili ve griler vazgeçilmezler arasında. Aşınmış tuğla ve kireçli yüzey dokuları renk paletine ayrı bir fon sağlıyor. Sıcak alev kırmızısı, yanık kahve, karamel, şekerleme, maden renklerinin anti-nostaljik hissi verdiği koleksiyonu Nejla Güvenç'e sorduk.
E, koleksiyonun teması, en önemli vurgusu aslında organik olması. Bütün ürünlerin, kullanılan malzemelerin organik olması. E, ve marka olarak e, gelecek nesili koruma, dünyayı güzelleştirme e, ve bütün o kötü teorilerin aksine ben inanıyorum ki çok daha iyi bir dünyaya gidiyoruz. Çünkü bilinçleniyoruz. E, kendimizi önce korumayı öğrendik, sonra çevreyi korumayı öğrendik ve artık benciliği bıraktık. Biz olmaya başladık ve insan olma sanatını öğrenmeye başladık. Ayrımlardan vazgeçtik, cinsiyetten vazgeçtik. Kadın erkek ayrımlarını bir kenara bıraktık ve birbirimize yaklaşmaya başladık. Koleksiyon aslında biraz onu hissettiriyor. Kadının zarafetinde erkeğin güçlü yönü ya da erkeğin o sert çizgilerinde kadının yumuşak dokunuşları. Ee, hangi renkleri kullandım? Mavinin tonlarını kullandım, petrolün tonlarını, deriyle birlikte e, kombinledim kumaşlarımı. E, pürün, mürdüm renklerini kullandım. Siyah ve griler benim her zaman çok sevdiğim renkler. E, ekrular ve e, tuğla, e, kiremit kızılı e, kullandım. E, farklı olarak kiremit kızılı e, vurgusunu yaptı diye düşünüyorum.
Erol Albayrak İstanbul Fashion Week'te Afrika esintileri taşıyan bir koleksiyon.